Herkese merhabalar sevgili Boğa burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Herkes iyidir umarım. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yine yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün e, evrenden mesajlar ve yüksek benliğinizden mesajlar vereceğim. Umarım her birinize de tabii ki bir yol ve bir ışık olur bu açılım. Tabii bizim e, yüksek benliğimiz, içimiz, sezgilerimiz, o özümüz. Bakalım sizlere hangi mesajları verecek? Umarım her birinize bir yol ve bir ışık olur. Evet, şimdi kartlarımızı oluşturalım bakalım sevgili boğalar için. Aa, arkadaşlar, kartlarımız düştü. Yerlere düştü hem de. Evet, şöyle bir toparlayalım. Ve devam ediyoruz. Evet, sevgili Boğa burcu arkadaşlarıma en doğru ve en net mesajları almaya niyet ediyorum. Bakalım evrenden mesajlar ve yüksek benliğinizden mesajlar neler söyleyecek, ne tavsiyeler verecek size. Bu arada yükselen ve ay burçlarınıza da bakabilirsiniz arkadaşlar. Buradan aldık. Devam edelim. Evet, yüksek benliğiniz. Bakalım hangi mesajları verecek. En doğru ve en net mesajları her zamanki gibi <clears throat> almaya niyet ediyorum. Boğalar için. <clears throat> Haydi bakalım. O güzellik kartı geldi arkadaşlar.
Güzellik kartı bakalım ne diyor? Her şeydeki güzelliği, bir gülümsemenin güzelliğini, aşkın güzelliğini, her şeyden önce kendi güzelliğini gör. Evet arkadaşlar, biz bazen kendimizi ihmal ediyoruz. Lütfen e, kendi güzelliğinizi görün arkadaşlar. Çok güzel mesaj. Kendine değer vermek, e, her şeyden önce e, kendini güzel görmek çok değerli. Diğerlerini boş verin. <laughs> Evet, devam edelim bakalım. Aa, evet dedi. Evet de diyor. Bakalım neye evet diyorsunuz arkadaşlar? Bir değişiklik yapın ve evet deyin. Gelen bu teklife evet deyin. Romantizme evet deyin. Çünkü buna hazırsınız. Demek ki bu zaman diliminde bir şeylere evet demeniz gerekiyor arkadaşlar. Teklif olabilir, ilişki olabilir, romantik bir deneyim olabilir. Sanki size bu durum iyi gelecek. Hani böyle bir e, düşünceniz varsa, hani yapsam mı yapmasam mı, evet desem mi demesem mi, her şey için olabilir. E, evet de diyor arkadaşlar. Haydi bakalım. Devam edelim. Kalbin çağrısı. Kalbinizin çağrısı bakalım ne diyor arkadaşlar? Kalbinizin sesini dinleyin. İhtiyacınız olan her şeye sahipsiniz. Kalbinizin derinliklerinden gelen hislere kulak ver diyor. Yani burada biraz durmak, düşünmek, e, kalbiniz gerçekten ne istiyor? Sanki buna ihtiyacınız var. Belki ilişkilerinizde, belki e, farklı bir e, durumla alakalı da olabilir. O yüzden kalbinin çağrısını dinle. Devam edelim. Aa, ne güzel, iyileştirmek, bir şifa enerjisi geliyor sevgili arkadaşlarım. <clears throat> Evet. Tabii hepimizin şifalanmaya ihtiyacı var. Diyor ki, sizi şifacı rolüne hazırlayan zorlu bir inisiyasyon sürecinden geçtiniz. Gücünüzden şüphe etmeyin. Hani gerçekten bir inisiyasyon aldıysanız ve biraz da böyle hani yapabilir miyim, yapamaz mıyım dediğiniz noktada kendinize güvenin tabii ki arkadaşlar. Demek ki bunun için yaratılmışsınız. <clears throat> Evet, sınırlar. Sınırlar çok önemli. Yani kendi sınırlarımız çok önemli. Diyor ki, duygusal ve zihinsel refahınızı korumak için sınırlar oluşturun ve o sınırlarınızı da savunun diyor. Evet, gerçekten kıymetli bir mesaj. Bazen <clears throat> sınırlarımızı ihlal ettirebiliyoruz. Ama arkadaşlar lütfen o sınırlarınızı, o kırmızı çizginizi gerçekten bu anlamda bozmayın. Sınırlar gerçekten çok önemli. Yani herkes sizin sınırınıza girmesin. Yani bunu sizin belirlemeniz gerekiyor.
<coughs> Devam edelim. <clears throat> Evet, bir destek mi geliyor arkadaşlar? Birisi size yardım etmek için hayatınıza girecek. Bu kişi hayatınızda önemli bir yere sahip olacak dedi arkadaşlar. Ee, belki bu zaman diliminde olabilir, neden olmasın? Belki bu, e, ilişkilerinize de yansıyabilir aynı zamanda. Bir ilişki, bir arkadaşlık. Sanki öyle biri girecek ki, e, bazılarınız için ilişki, bazılarınız için değil. E, bir arkadaşlık. Evet. Ve önemli bir, e, duruma sahip olacaksınız sanki bu anlamda. Evet, bu kişi hayatınızda sanki, e, bir yere sahip olacak. Devam edelim bakalım. Evet, dayanıklılık kartı. Bakalım ne diyor? Şimdi durma, devam et. Azminin karşılığını alacaksın. Neredeyse o noktaya geldin, hayallerine bağlan. Şimdi bu arada, e, çok böyle bir şeylerle uğraşıyorsanız sevgili arkadaşlarım, e, devam etmeniz yönünde bir uyarı. Sakın pes etme diyor, devam et diyor. O noktaya zaten geldin diyor. Hayallerine de zaten bağlanacaksın diyor arkadaşlar. Yani pes etme zamanı değil. Evet, şöyle göstereyim canlar. Hayatını başkalarıyla karşılaştırma. Senin yolculuğun sana ait. Evet, hepimiz biriciyiz ve tekiz arkadaşlar. O yüzden kendimiz olmalıyız. Yani hayatınızı başkalarıyla, başka kişilerle hiç böyle karşılaştırmayın. Çok güzel bir mesaj. Senin yolculuğun sana ait. Evet, kimseye değil. O arkadaşlar, şöyle göstereyim. Doğru kişi seni bulacak diyor. Yalnızsanız, böyle bir sıkıntıdasınız arkadaşlar. Sanki o kişi geliyor. Doğru kişi belki, e, kapınızda arkadaşlar. Evet. Neden olmasın? Şu an yalnızsanız belki o kişi sizi bulabilir arkadaşlar. Evet, devam edelim. O diyor ki arkadaşlar, bu zaman diliminde ne ektiysen onu biçeceksin. Düşünün bakalım neler ektiniz hayatınızın bu döneminde. Evet, çünkü döngülerde hep biliyorsunuz değişim dönüşümler oluyor ve ektiklerimizi biçiyoruz hayatımızda. Siz de umarım güzel, e, ekinler ekmişsinizdir ki karşılığını alasınız. Biz çünkü her şeyimizle, sözlerimizle, yaptığımız aksiyonlarla ektiklerimizi biçiyoruz.
Evet, şöyle göstereyim. Diyor ki, şu anda sana fayda sağlayabilecek biraz dolambaçlı bir yol mevcut diyor. Hani bu yolda biraz dolambaçlar olabilir ama sen bunları aşabilirsin diyor arkadaşlar. Dolambaçlı olsa da e, o dolambaçlı yoldan e, gideceksin ve başarılı olacaksın diyor. Sana fayda sağlayacak diyor. Böyle bir e, dolambaçlı yol mu, yol var mı bilmiyorum kafanızda, düşüncenizde. Evet. Bakalım kartımız ne diyor? Kıtlık bilincinin başarını, pardon, kıtlık bilincinin başarını sınırlamasına izin verme. Evet, güzel bir mesaj arkadaşlar. Bazen kıtlık bilincinde oluyoruz. O bilince girince çıkamıyorsun. O yüzden biraz böyle bir şey varsa arkadaşlar, bir kıtlık bilincinin içerisindeyseniz ondan biraz daha e, pozitife çıkma zamanı. Sınırlan, seni sınırlanmasına izin verme diyor arkadaşlar. Evet, şöyle göstereyim. Diyor ki kartımız, bir değişiklik yap, ne kadar mükemmel sonuçlanacağını göreceksin. Demek ki hayatınızın bu döneminde biraz değişiklikler yapmanız gerekiyor. Çok mu atıl kaldınız böyle? Çünkü bazen hepimize oluyor. Hani hiçbir şey yapmak istemiyoruz, değişiklik istemiyoruz. Böyle bir atalet halinde mıhlanıyoruz, kalıyoruz. E, hepimizde olmuştur bu arkadaşlar. Ama bu kart, yani yüksek benliğiniz biraz bir, bir e, değişiklik yapmanızı öneriyor arkadaşlar. Ve bunu yaparsan da ne kadar mükemmel olacağını göreceksin diyor. Biraz aksiyona girmek e, sanki olabilir. Evet. Son kartımız ne diyor bakalım. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Evet, diyor ki bırak, yani gerçekten bırak. Ufukta daha iyi bir şey var. Hani bir şeylere sıkı sıkı tutundunuz mu? Bırakmak istemiyor musunuz? Belki size zarar, e, zararı olan şeylere tutunuyorsunuz arkadaşlar. Bu da olabilir. Ama lütfen onu bırak. Çok daha ufukta çok daha iyi bir şey var diyor bakın burada. Biraz sanki bir değişim olması gerekiyor hayatınızda. Burada da öyle bakın. Evet. Şimdi astroloji kartlarımızdan da bir mesaj alacağım sizler için. Sevgili arkadaşlarım. Bakalım ne mesaj geliyor boğalar için.
Satürn retrosu geldi arkadaşlar. Evet. Mesajımızı alalım bakalım Satürn retrosundan. Ruhuma karşı taleplerimi azaltıyorum diyor. Hani biraz daha böyle e, taleplerinizi sanki azaltıyor musunuz hayatınızda ruhunuza karşı? Evet, sanki biraz daha talepkar değil de biraz daha e, sakin enerjilerdesiniz sanki arkadaşlar. Ve diyor ki kendini suçlama. E, bir şeyler için de kendinizi mi suçluyorsunuz? O yüzden mi talepleriniz aza-, ta-, taleplerinizi azalttınız? Ee, unutmayın ki tabii burada da diyor hiç, hiçbir şey kusursuz değildir. Evet. Ve biraz da eleştiriyi azaltın diyor burada arkadaşlar Satürn retrosun, retrosunda. Ve biraz önce de söylediğim gibi herkes, herkeste bir kusur vardır. Kusursuz kimse yoktur. O yüzden e, bazı şeyler için lütfen kendinizi de suçlamayın. Bazen çünkü acımasızca kendimizi de suçluyoruz arkadaşlar. Evet ve eleştiriyi azalt. Evet arkadaşlar, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Yorum yapmayı lütfen unutmayın.